Mehmet, bozgunun izlerini üzerinden atmaya çalışırken Rumeli Hisarı'nda Kurtçu'nun hamlesiyle bölgeyi Pontuslulardan koruyarak salgının yayılmasını engellemiştir. Bu gelişme Kurtçu'nun Sultan Mehmet'in affına mazhar olmasına yol açarken Kalender ve Ali Haydar'ın planlarını bozmuştur. Bu sebeple Kalender, Ali Haydar'la birlikte Çandarlı'ya başvurur. Çandarlı radikal bir karar alarak Kurtçu'nun yerine Kalender'in geçmesi için yeni bir plan kurar. Peki Çandarlı bu planında başarılı olacak mıdır? Öte yandan Ferhat Paşa, Eşkıya Dugin'e Sultan'ın Edirne'den salgına karşı şifa getiren kervanını basma emri verir ve yaveri Beşir'i gönderir. Sultan Mehmed, kervanı kana bulayanların peşine Battal ve Bali Beyleri gönderir. Acaba Battal ve Bali Bey'in Dugin'i yakalayacak mı ve saldırıyı durdurabilecekler midir? İshak Paşa, Ferhat Paşa hakkındaki şüphelerini giderek büyütür ve Ferhat Paşa'nın Şahi topunun etrafında bulunması Sultan Mehmet'in de dikkatini çeker. İshak Paşa, Ferhat Paşa'yı sultanın huzar, huzuruna çıkarır. Ferhat Paşa, Mustafa'yı kurtarmayı, kurtarmayı gerekçe göstererek sultanın üzerinde oluşan şüpheyi ortadan kaldırmaya çalışır. Büyük taarruz öncesinde Bizans cephesinde ise Giustiniani'nin askerleri Salvador'un birlikleri katılır. Tüm hazırlıklar sürerken Demetrios Senato'da Anna ile evlenmek istediğini açıklar. Konstantinos'un bu evliliğe nasıl tepki verecek? Demetri, Demetrios'un hamlesi Bizans'ta dengeleri nasıl değiştirecek?